Gel gel kaçma mavi şortlu. Renkli gömlekli. Dokunma. Sakın dokunma emmi.
Oo.
Bı! Emmi bana bak.
Ha nereye?
Ekmeğe bak.
Ha ekmeğe baktım.
Gel gel mavi şortlu. Korkma ya.
Gel.
Ekmek reyonuna hoş geldiniz.
Sen kimsin?
Ekmeğim.
Ama bir ekmek konuşmaz ki.
Neyim?
Epeksi.
Ekmek mi?
Konuşmaz.
Ekmek konuşuyor ya. Patates mi konuşacak?
Al bunu, altında bir şey var.
Ama dokunma gıdıklanırım lan. <laughs> Elleme gıdıklanırım kız.
Ekmek gıdıkları ya.
Hangi ekmek gıdıklanıyor?
Öyle mi?
Neye güldün? Komik olan ne?
Kamera şakası.
Ekmek oynuyor diye hemen kamera şakası mı olması lazım ya? Bıyıklar gerçek mi? Tanışalım. Ben Ekmek.
Yanaşır.
Memleket nere?
Bayburt.
Deniz ne kadar güzelsin.
Sen de güzelsin.
Bayburt değil mezelden, gönlüm geçmez güzelden.
Kaç çocuk var?
5.
Beni niye almadın? Antep'in en meşhur yeri neresi ya?
Hamamları.